Merhaba arkadaşlar. Cities Skylines 1'de güzel Çorum şehrimizi inşa etmeye çalıştığımız serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Tarihi şehir merkezini tamamladıktan sonra Gazi Caddesi ve Fatih Caddesi'nin arasında kalan Albayrak ve Ilıca caddelerini nispeten inşa etmiştik. Daha sonra bu Yazı Çarşı'yla Saat Kulesi arasında kalan şu bölgeleri inşa etmeye çalışıyorduk. Okul bölgesini inşa ettik. Hemen hızlıca şöyle şu bölgeleri de tamamlayarak etapımızı bitirmeye çalışacağız. Şimdi burada ne var? Baktığımız zaman burada yine okul bölgesinin devamı var ama okul bölgesini bayağı büyük yaptığımız için ilerlemeyeceğim. Burada muhtelif binalar var. Apartman, mesken binalarıyla şöyle devam edeceğiz etapımıza. Şöyle şimdi buralar böyle toplu ulaşımdan falan birazcık nispeten uzak kalan bölgeler aslında. Bilmiyorum nasıl olacak start verdiğimizde haritaya. Bunu göreceğiz. Onu sonra kuracağız. Şöyle. Sonuncusunu da böyle koyacağız. Şuraya bir tane daha verelim. Cadde üstünde burada genelde adliyenin karşısında ofisler falan var. Ben birazcık ofis koyayım. Hiç koymamazlık yapmayalım. Birazcık ofis koyalım buraya. Şöyle şu bölgeye birkaç sıra ofis koyalım. Bir sıra otopark koyarız. Şöyle 2-3 sıra ofis buraya verelim. Ondan sonrasına yine mesken bina veririz. Sıkıntı yok. Şöyle iki sıra yapmaya yeterli zannedersem. Burada bir yerde bir ilkokul daha vardı ya. Biz onu koyduk mu buraya? Zannedersem bir kısım yeri tekrar yıkacağız şu an. Çünkü önemli bir ilkokul vardı burada. Biz onu yok ettik az önce.
Oraya yeşillik yaparız. Çok sıkıntı yok. Otopark nereye kurduk en son? Şöyle bunu buraya alalım. Park nereye koyduk? İlkokulumuz nerede kaldı bizim? Şurası. İyi, oraya daha geçmemişiz. Güzel. Şunun yönünü değiştireceğiz. Yeşilliklerimiz tamam mı? Başka bir bölge kalmadı. Son bölgemiz burası zaten. Neredeydi okul bölgesi? Şurada bir okul bölgesi var. Buraya şöyle ve şöyle şeklinde iki tane okul kurabiliriz. Şu arkadaştan yanına bir tane buraya verebiliriz. Şöyle şu arkadaştan buraya bir tane verebiliriz. Böyleyle tamamlanır burası. Sonra burası da muhtemelen zaten hep bina olan işte eski çarşılar, apartmanlar vesairelerin olduğu bir bölge. Şöyle iki grup verebildik mi? Vallahi verdik. Çok güzel. Şöyle. Şöyle. Burası ne caddesiydi? Yazıçarşı. Orayı yeşillendiririz. Onda da bir sıkıntı yok. Şu binamızın yetişmesi için birazcık daha gelelim. Son parselindeyiz buranın. Şimdi burası Yazıçarşı. Buralar aslında dört yol kavşağı koysak güzel olurdu ama. Göbek daha doğrusu. Şimdi iş merkezi koyasım pek yok o tarafa. Aslında iş merkezlerinin çok olduğunu tahmin ediyorum orada ama şöyle biz yine de bir mesken furyası şöyle yapalım.
Buralara birazcık çarşı veririz olmazsa. Adı üstünde. Çarşı bölgesine çarşı vermek lazım. Orası çarşılar için kalsın. Şöyle. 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 Bayağı verimli oldu burası. Tam ölçüsüne denk geldi. Zaten buradan otobüs geçiyor. Şöyle. Şu arkadaşı kaldıralım. Şuraya birazcık çarşılık verelim. Aslında tam olarak böyle değil de işte biz böyle yapmış olalım. Otoparktan da bir tane verelim. Kalan bölgeyi de yeşillendiririz. Başka bir şeye gerek yok. Evet, bayağı güzel oldu burası. Şimdi bu tarafların hatları matları vesaireler var ama pek otobüs çevirebilecek formatta değil şu an ortalık. Şöyle oyunu bir start versek, enerji başımıza ne iş gelecek bir görsek. Suyumuz da var mı? Var. Haydi bakalım şöyle start verelim. Allah büyük. Evet arkadaşlar, start'a bastık. Oyunumuz başladı. Şu versiyonda kalacağız. Şimdi tarihi şehir merkezimizden şöyle bakalım ne oluyor. Ulu Cami çevresi. Ulu Camimiz bağlı. Buradaki tarihi binalarımız bağlı. Hamamlarımız vesaireler. Güzel. Saat kulemiz, çevresindeki binalarımız, parkımız, bahçemiz gayet iyi.
Şu an hareket eden tek şey yol bakım araçları. Aslında bir iki şantiye daha buralara vermekte fayda var. Yani burası inşaatlarla dolu bir bölge olduğu için şurada bir bölümü patlatabiliriz. Şurada bir bölümü patlatalım. Şu arkadaştan verelim oraya da. Lakin bunun aracını verelim. Bu taraflara hastane falan koymadık. Hastaneler hep diğer bölgelerde. Bunlar şimdi sağlık problemlerimiz falan var diyecektir muhtemelen. Şimdi nüfus 1/10 yine bildiğiniz üzere arkadaşlar. Yani 50 kişinin yaşadığı bir binaya 5 kişi diyoruz. Yollarımız trafikten kilitlenmesin diye. Buralara insanlar yerleşecek. Yerleştiği zaman gerçekçi nüfus değerlerine şehrimiz erişir. Şu an sadece şehrin çok küçük bir tarihi kısmını yapmış olduk. Şehir merkezini yapmış olduk. İleriye doğru bayağı daha büyüteceğiz şehrimizi. Şu an sadece yol bakım araçları yollarda. Okul bölgelerimiz var. Yerleşim yerlerimiz var. Çeşitli böyle. Burada valilik binası var. Kent meydanı denen yeri şimdilik trafo binası olarak kullanıyorum. Enerji sıkıntımız var mı? Yok ama bayağı enerji sarf ediliyor. Su. Suda da bir sıkıntı yok. Çöp. Çöp problem olacak. Çöpün sorununun çözümü için şimdilik şu bölgeye bir ben çöp tesisi kursam. Yani şöyle bir bölgeye çöp tesisi kursam. Şuradan yol gidecek. Buraya mı bağlanıyor bu yol? Vallahi buraya bağlamışlar. Buralar hiç böyle bölgeler değildi de işte yenilenme kapsamında hep değişti şu an buralar. Şöyle bina geleyim. Buraya da çöp aktarma merkezini kurayım. Bunu araç olarak da çöp kamyonunu vereyim. Elektrik. Şöyle bir elektrik götürelim. Su içinde. Şuradan şöyle bir su götürelim. Şimdi bunlar da çöp toplamak için bir sürü kamyon çıkacak. Evet, çöp kamyonlarımız da faaliyete geçti. Burası tabii çok hızlı bir şekilde şu an dolacak. Burası çok büyük bir çöp aktarma merkezi değil. Haliyle çöpleri biriktirmek için de bir alan yapmamız gerekecek. Şu an daha bu çarşılar boş, çok kalabalık değil.
Daha hiç sanayi namına bir şey yapmadık. Depo namına bir şey yapmadık. Depolama ve sanayileme ile ilgili bir sürü yapacağımız yerler olacak gibi gözüküyor da arkadaşlar. Şehrin çok ufak bir kısmındayız. Bunda sonraki bölümlerde de şöyle şu etabını bitiririz. Buralarda da böyle eski binalar vesaireler çokça yapı var. Büyük ve güzel bir şehir Çorum. Çorum'u hem tanıtmış olacağız bu serimizde hem de gerçekçi bir şekilde inşa etmeye çalışacağız. Şöyle bakalım. Şu yapı hoşuma gitmedi ya. Onu bir ilk fırsatta değiştirmem lazım. Şimdi serimizde belediye otobüsü olarak ne kullanalım tam bilmiyorum. Şu standart İstanbul haritasının otobüs merkez duraklarını sadece getirdim buraya. İleriki bölümlerde karar veririz. Şu anda otobüs hattına namına bir şey koymadık. Taksi durağımız faaliyete geçmiş mi? Vallahi o da geçmiş. Taksi durağı koyarız. Şöyle bir kaydedelim. Sonraki bölümlerde ona göre ilerleyeceğiz arkadaşlar. Çorum kaydet. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu haftayı da bu bölümde tamamlamış olduk. Sonraki hafta yine geliştirme faaliyetleriyle serimize devam edeceğiz. Lütfen yorum yazarak ve beğenerek serimize destek olursanız seviniriz arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar.